Once upon a time in the wild, wild west, anarchy reigned supreme, and people were losing hope in institutions. The good, the bad, the ugly, and the wild motherfuckers.
Perfect. Bitch, I know these ways, something like you got knuckles. I write my verses sober, yet I'm higher than a Hubble. Put them six feet deep
Kapadokya'dan herkese selamlar. İnanılmaz güzel, inanılmaz motive bir güne uyandım. Şu an burada saat sekiz. Tatilde de olsak erken kalkmayı ve uyanıp erkenden çalışmayı ihmal etmiyoruz. Sabah sporumuzu yaptık. Uzun zamandır üzerinde konuştuğumuz, aslında sizin de sorduğunuz motivasyon ve özgüven üzerine bir video çekeceğiz. Güzel görüntüler de alacağız. Benimle ilgili sorduğunuz sorular var. Onları da elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bugün sağlam ve güçlü temelleri olan bir özgüven inşa edebilmemiz için gereken üç kolay yoldan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
Perfect. Bitch, I know these ways, something like you got knuckles. I write my verses sober, yet I'm higher than a Hubble. Put them six feet deep down, I don't need a shovel. Drop a flow so hard and then I'm something like a double. This is the grand finale and God from Miami Valley. They feeling the shit I'm dropping from Dayton to Cincinnati. Your boy been on the move, I hit the lab and then I'm out.
Buram buram Anadolu kokuyor arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Gerçekten çok özlemişim. Ve dünyanın en güzel ve en karakteristik hayvanları değiller mi atlar? Mısınız şu asaletine?
Bence dünyanın en güzel canlıları.
Yeah!
Ya!
Laser focus. Yani tek bir noktaya odaklanmak. Çoğunuz benim işimle ilgili, kariyerimle ilgili, okuduğum okullarla ilgili sorular soruyorsunuz arkadaşlar. United Technologies Corporation çalıştığım firma. Firmaya da Amerika'da okuduğum dönemde staj yaparken başladım. Yani staja bu firmada başladım ve bu firmada devam etmeye başladım. Şimdi son dönemde online bir ticaret operasyonum da oldu. Dijital olarak dünyanın birçok ülkesinde ticaret yapıyorum. Ve onun haricinde de şimdi sizlere biraz daha YouTube videoları çekmeye başladım. Online ticaret yaptığım alanda Japonya'dan tutun Avustralya'ya, Dubai'ye, Amerika'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya, hatta Asya Pasifik'e kadar bu operasyonu başlattım. Ve bunların hepsini idare edeceğim derken kendime dönüp baktığımda hiçbirini idare edememeye başladığımı fark ettim. Özgüvenim düşmeye başladı. Business'la ilgili stuck yaşadığımda, yani e, ne yapacağımı bilemediğimde, Japonya'ya mı mal göndermem gerekiyor, Avustralya'daki müşteri görüşmesini mi yapmam gerekiyor? Aynı zamanda benim iş seyahatlerim de var. Yani dünyanın birçok yerine gidip gelmem gerekiyor. Biraz karışıklık olmaya başladı ve özgüvenim düşmeye başladı. Çünkü çok fazla şeyi aynı anda yapmaya çalışıyordum. Ondan sonra şuna karar verdim. Baturalp, kendine bir alan seç. O alanı kesin olarak odaklan. Yani oraya tam, tek olarak fokuslan.
Ondan sonra adım adım operasyonunu büyütmeye başla. Tek bir noktaya odaklanmaya. Önümüzdeki dönemde aslında bununla ilgili size sürprizler yapacağım. Ticaret tarafını mesela tek bir bölgeye, yani Avrupa tarafını mesela yapmaya karar verdim. Şu an İngiltere odaklı bir ticaret yapıyorum. Tek bir ülkeye e, odaklanmaya başladığımda otomatik olarak iş ivmelenmeye başladı ve tekrar özgüvenim kazanmaya başladım. Şimdi hepinizin hayatıyla ilgili belli dertler var. Kiminiz üniversiteye hazırlanıyor, kiminiz sağlam bir vücut yapmak istiyor, kiminiz üniversiteyi bitirdi, iş hayatıyla ilgili soruları var, kimisi liseye hazırlanıyor, artık her neyse. Tek bir noktanın dışına çıktığımızda otomatik olarak özgüven eksikliği yaşamaya başlıyoruz. Tek bir noktaya odaklanın, kısa hedefler koyun, gerçekleştirin.
Baya güzel ve sadece dört yaşında. Ama kocaman.
Adı neydi?
Karayel.
Karayel. Sen Karayel. <laughs> Travel solo. Yani tek başınıza seyahat edin.
Benim de bir videom var bu konu hakkında. Bu videonun sonuna onu koyacağız.
Nasty. My life is a movie, bull riding in boots, cowboy hat from Gucci.
Babamın mesleğinden dolayı babam asker. Senelerce küçüklüğümden beri her yıl Türkiye'nin farklı şehirlerinde, Şırnak'tan Hakkari'ye, Ağrı'ya, batıda Çanakkale'ye, Bursa'ya birçok farklı yerde yaşama fırsatım oldu ve her gittiğim yerde yeni bir sosyal çevreye, yeni arkadaşlara adapte olma durumundaydım ve bu adaptasyon hali, adaptasyon noktasında gelişmemi sağladı ve herhangi bir yere, stabil bir ortamın dışına çıktığımda anında oraya adapte olabilmemi sağladı. Özellikle yurt dışına ilk gittiğim zamanlarda herhangi bir yere yurt dışına tek başına seyahate gittiğinizde, dilini bilmediğiniz bir yere gittiğinizde, çevrenizde olabilecek bakkala girmenizden tutun, herhangi biriyle selamlaşmanız, yolda yürümeniz, yüz binlerce, binlerce interaksiyona gireceğiniz anlamına geliyor. Bu tatil bitip ülkenize döndüğünüzde daha da özgüvenli olduğunuzu fark edeceksiniz. Şöyle de bir tüyo var. Kadınlar gezen erkeklere bayılır derler.
Bak muhabbet şu. Sen Ağrılı mısın? Aa ben de orada yaşadım falan. Bunu İngilizce konuşuyorlar. İki Türk.
Evet evet.
Uh, so this is our brand. I just would like to say that it's called Le Musée. It's a dry white wine. The flavors that it has, peach, green apple, the pool that we have it, it means sun and climate on it. That's right.
Bir garson geldi yanımıza. İnanılmaz bir şarap servisi yaptı. Gerçekten çok şık bir servis yaptı ve İngilizce yaptı. Yabancı arkadaşlarımız var şu an burada. Onlar da masada olduğu için İngilizce bir servis yaptı. Ve ben de servisini çok beğendiğim için arkadaşı şeyi sordum. Kardeşim dedim hani sen nerelisin? Arkadaş Ağrılı çıktı. Ve ben de ana sınıfında, hatta ana sınıfı ve birinci sınıf demeyeyim, beş ve altı yaşında Ağrı'da yaşamıştım. Ve e, hatta Ağrı'da oturduğumuz yerde oturuyormuş o da. Böyle ilginç bir sohbetimiz oldu dün akşam.
Tell me nothing. You can't tell me nothing.
Museum Otel'deyiz. Burası gördüğünüz gibi tamamen mağara konseptli peri bacasının içinde. Türkiye'nin en ünlü oteli, aslında Avrupa ve dünyanın da en ünlü oteli. Ülkemizde böyle bir hizmetin olması, birçok turisti buraya çekiyor olmasıyla da etkilerini ayrıca tebrik ediyorum. Buraya bayıldım bu arada. Buradan bir Adana'ya gideceğiz. Ee, Adana'da arkadaşlarımızı göreceğiz. iki üç gün orada kalacağız. Oradan da e, erkek kardeşimin yanına Dubai'ye gideceğim. Daha ne kadar güzel olabilir ki burası? Ha? Daha ne kadar güzel olabilir yani? Share your trauma. Travmalarınızı paylaşın arkadaşlar. Şimdi size burada paylaştığım konularla ilgili bir sorumluluk sahibi de hissettiğim için kendim. O yüzden birçok arkadaşıma danışıyorum. Psikolog arkadaşlarıma bu konuyla ilgili danışıyorum ve söyleyeceğim sözlerin nereye gideceğini aslında biraz daha tartarak konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince. Şimdi öncelikle bu konuyu biraz daha psikolojik olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Hepimiz e, küçüklüğümüzde yaşadığımız e, olaylardan dolayı, kaderin getirilerinden dolayı belli travmalar yaşayabiliyoruz. Bu bir aile bireyimizin bizi baskılaması olabilir. Aile bireylerimiz arasında yaşanan husumetler olabilir. E, sevdiğimiz bir insanı kaybetmemiz olabilir. Ya da ailemizden birinin yaşadığı bir travmayla alakalı olabilir. Okulda hocamızdan yaşadığımız bir şey olabilir. Hepimizin hayatında bir şekilde belli travmalar var. Dışında aldığım eğitimde işte ailemden ayrı kalmak ya da sevdiklerimden ayrı kalmak, ülkemden ayrı kalmakla ilgili belli duygusal olarak e, travmalar yaşadım. Daha sonrasında askerlik döneminde doğuda zor bir süreç geçirdim ve açıkçası soğukla ilgili bir travmam başladı ve bu travmaları bir şekilde içime saklamaya çalıştım. Daha derinlerime gizlemeye çalıştım. Hepimiz aslında bunu yapıyoruz. İnsanlarla travmalarımızı paylaşmıyoruz. Ve daha sonrasında travmalarımı biraz daha paylaşmaya başladım. Hissettiğim duyguları güvendiğim insanlarla paylaşmaya başladım. Yaşadığınız travmaları Çevrenizdeki güvendiğiniz insanlarla paylaşın arkadaşlar. Küçüklüğünüzde yaşadığınız olaylar ya da daha sonrasında yaşadığınız travmatik olaylar özgüveninizi bastırmış olabilir. Bastırılmış duygular halının altına atılmış kirler gibidir aslında arkadaşlar. Ve bir süre sonra tekrardan açığa çıkacaktır. O yüzden size nacizane önerim kesinlikle yaşadığınız travmaları çevrenizdeki güvendiğiniz insanlarla mutlaka paylaşın. Dertleşin, içinizden bu duyguları atın ve bunları paylaşmaya başladığınızda gerçekten bu duygulardan yavaş yavaş kurtulmaya başladığınızı ve özgüveninizin tekrardan yerine geldiğini görmeye başlayacaksınız. Özün özü özgüvenli olacağız arkadaşlar. Bu bizim hayatımız. Daha fazlasını isteyeceğiz. Mutlu olacağız. Daha başarılı olacağız. Bu motivasyonu kesinlikle kaybetmeyeceğiz. Her hafta dünyanın farklı farklı yerlerinde, farklı farklı konseptlerde bu tarz videolar paylaşacağım artık biliyorsunuz. Benimle beraber başarıya gidecek, başarıya aç, öğrenmeye aç, dünyayı keşfetmek isteyen arkadaşları zaten burada toplayacağız, bunu biliyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız ve dönüşleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Daha büyük kitlelere ulaşabilmemiz için arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.